Merhaba arkadaşlar, ben Hamza, bugün yanımda Seyit var.
Evet, ben de TikTok izliyorum.
Evet, Seyit yanımda TikTok izliyor arkadaşlar. Seyit yanımda TikTok izliyor.
Evet, buradayım.
Bakın burada. Burada arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SCP yaratıkları oynayacağız ya. SCP yaratıkları ve Trevor yaratıkları oynayacağız.
Aga şunu birazcık küçültür müsün?
Küçülteceğim zaten.
Hı, tamam. Çok küçülttün ama.
Ya oğlum o kadar da değil oğlum. Bütün YouTuber'lar öyle yapıyor. Böyle yapıyor. Hatta bundan daha küçük yapıyor.
Aa. Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SCP yaratıkları oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz.
Bu çok iyi. Gerçekten gerçek oyun var ya.
Ne gerçek oyun oğlum? Allah Allah.
Şimdi hemen aga.
Yüzüm gözükmüyor. Bu arada yüzüm gözükmüyor.
Ben o zaman TikTok'tan çıkayım bir.
Ne?
Ben TikTok'tan çıkayım, ben de yanına geleyim. Azıcık büyütsene, ben de ekrana geleyim.
Hı.
Tamam. Azıcık büyüt yeterli. Tamam.
Tamam, bu kadar iyi değil mi?
Ama şimdi hani şimdi başka kapı açmaya çalış.
Oo, iki tane yaratık buradan geliyor. Ben bunları fake atarım.
Oo, ama SCP geldi bir de üstüne.
Aga ikisi birden beni... Aa, ikisi.
Aga bak bunu aç, bak burada silen şey varmış galiba.
Tamam. Biliyorum.
Bakalım nereye gidiyor oradan. Öneyini meyzimi baba.
Ben buna savaşmam. Ben buna savaşmam.
Niye?
Ben kendi şeyimde geri gidiyor. Yaratık. Kapıyı kapatmamız lazım arkadaşlar. Bütün kapıları kapatın. Bütün kapılarda önlem alın.
Çabuk. Evet tamam, geliyor geliyor.
Geliyor tamam.
Geliyor.
Biliyorum, diğerlerini bekleyeceğim. Geliyor.
Çabuk.
Kapatıyorum.
Kapa. Onlar yesin. Çabuk gel abim. Boş ver onları, kalsın orada.
Evet. Lan kapa!
Lan lan.
Kapa! Kapa! Kapa kapa kapa.
Kapa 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 kapa.
Seyit çıldırma, Seyit çıldırma.
<laughs> Aga girecek, içeri girecek diye korkuyorum.
Tamam, kapadık.
Okey.
Bütün önlemleri alın sizi pislikler.
Evet pislikler. Aga orada şey var.
Diyorum. Kapıyorum kapıyı bak, son 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0.
Bak. <laughs> 8, 7. Ay aga adam kapıdan giriyor.
Kapılar kapansın.
Adam dışarıya çıktı. Neyse. Gel biz başka yere gidelim aga. Şeye gidelim bak.
Tam onlar ona savaşır.
Burası aga, oraya girme. Orası SCP'nin yeri.
SCP yok ama.
SCP çünkü öldürdüler.
Öldürdüler ama ışınlanması gerek buraya.
Tam birazdan ışınlanır ama bence girme oraya. SCP yok aga. SCP'yi bir kere öldürdün mü bir daha doğmuyor.
Doğar doğar. Sesini de biraz açayım. Bu figürün sesi değil mi lan?
He?
Figürün. <clears throat> Doors'taki figürün sesi değil mi oğlum bu?
Aga gel gel.
Dur.
Hadi yavrum başka kapıya.
<laughs> SCP bir de böyle diyormuş.
Bak orada bak SCP.
O ne yapıyor lan?
Yuh bula.
Adamın popoya bak birader.
<laughs>
Adam da hani aa ışınlandı. Adam bili bili çekti ha.
Aga kapıyı açmış adam. Aga adam kapıyı açmış.
Tamam.
Aga adam kapıyı açmış.
SCP.
Aga bence gitme kapı.
Burada, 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 burada. Gidiyorum.
Ananı.
Ay değdi! Değdi kaç! Değdi kaç! Değdi ne zıplıyor?
Kapa kapıyı. Kapa kapıyı.
Aa!
Şuraya git, şuraya git, şuraya git. Bak bura güvenliği, oraya giremiyor, oraya giremiyor.
Oğlum.
Çabuk gir. Çabuk, çabuk. Aç kapıyı. Kapa kapıyı. Kapa kapıyı. Kapa kapıyı. Oraya giremiyor, oraya giremiyor, oraya giremiyor, oraya giremiyor.
Dur. Benim kameram gitti lan. Kamerayı şey yapamıyoruz. Bir dakika arkadaşlar.
Bir dakika.
Evet yaptık arkadaşlar. Kamerayı şöyle oturalım.
Adam gelmiyor maalesef. Niyeyse. Gelsene. SCP niye gelmiyor?
Bilmiyorum ki.
Ay kapıyı açıp hemen gelsen ne olur? Ya da gelmiş de olabilir.
Nerede o?
Ses geliyor. Ses geliyor. Kaç.
Biri açmaz deme.
Kaç. Kaç.
Size doğrulttum anam vuracağım. Sakın!
Aga yapma.
Sakın! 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 Sakın açmayın orayı. Açmayın kaç.
Aga açtılar galiba.
Bunlar... Dur.
Aga burada da SCP var.
Biliyorum.
Aga bunlar kim lan? Aga başka bir yere girsene. Başka odaya gir.
Ah.
Bura nere?
Geliyor mu? Yok. Bekleyeceğim burada biraz gelir mi diye.
Kemal dövüşür benden, ben bilmem diye.
Annemler var arkadaşlar. Gelmiyor değil mi? Yok. SC.
Aga, aga, aga virüsler geliyor. Aga onlar virüsler, onlar yardımcı. Niye sıkıyorsun onlara? Yardımcı onlar.
He bok yardım diyor.
Aga bak o adamın şeyleri, petleri. Ay gel gidelim biz buradan. Başka tarafa gidelim.
Gelirse gideceğiz ha. Gelirse.
Aga bir dakika şurada bir şey. Bak şuradaki kapıya girsen çok merak ettim. Bak şuradaki kapı.
Tamam koş koş koş. Bak burada da farklı SCP'ler var.
Aga bak bu kapı. Aga gir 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 içeri gir içeri.
Bebekler!
Ben de.
Yerlerde üşümüyorsunuz mu?
Anne video video.
Üşümüyorsunuz mu yerlerde?
Yok video çekiyoruz.
Bebek!
Buradaki asansör nerede?
Oo, aga içeri girdi. Oha SCP'ye bak.
Ne lan? Koş koş koş.
Buraya gir bak buraya gir aga.
Aga orada bir şey yok.
Aga aga var bak orada değil diğer taraf. Bak buraya gir.
Hı. Ne?
Gir burada. Burada bir şey yok mu?
Ne lan?
Nasıl ya? Lan daha az önce vardı.
Kaçmış. Kaçmış koş. Aga o şey nerede kaldı ya o beyaz yaratık?
Kaçmış.
Kaçmış.
Lan orada. Bak orada. Bak orada.
Orada orada orada, tamam.
Anne az önce kaçan.
Biz asansöre gitmemiz lazım hemen. Bizim asansörü bulmamız lazım.
Asansör mü? O nerede lan?
Asansör var bu oyunda. Bu neymiş?
Sen oynadın mı?
Bu neymiş?
Bu başka SCP. Hadi bakalım aç.
Açtık.
Ananı.
Evet açtık. SCP nerede?
Ananı. Ananı.
Hiç beklemediğim bir anda geldi o.
Game Pass odası falan var. Aga ne oldu?
Bu sefer üstüme hiçbir şey almadan gideceğim bakalım ne.
Aga ne yaptı o sana az önce? Seni uçurdu. Bura nere?
Ah, burayı kapat. Oh, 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 geliyor geliyor.
Ananı. Ananı. Aynısı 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 aynısı.
Başka tarafa gidiyor.
Lan başka tarafa gidiyor lan.
Oh, kapıyı açacağım.
Aga kapıyı aç. Onun kapısını aç. Adamın kapısını aç. Adamın kapısını aç. Öldürsün onları. Öldür onları. Öldürür müsün evladım onları?
Kapıyı.
Abi niye öldürmüyor? Aga kapıyı aç. Bizi de öldürecek. Ama kapıyı kapa. Kaç.
Tamam.
Kaç yukarı yukarı yukarı.
Şimdi videoyu kapanışını yapalım mı Seyit?
Evet arkadaşlar. Bugün videoyu bitiriyorum.
Bak senin döverim ha.
Ay ne yapıyorum? Ne yaptım ya?
Hemen role girme. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenip like atmışsınızdır.
Bu üstüme atladı.
Bak seni döverim ha.
Üstüme atladı bu.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SCP oyunu oynadık. Umarım video...
Evet yaratıklar dedim. İşte anladım.
Ya oğlum bir git. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün SCP oynadık. Umarım videoyu beğenip like atmışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seyit, bir şey demek ister misin?
Evet. Dedim.
Ya hadi ya, dalga geçme bak.
Tamam diyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu bitiriyoruz. Bir video daha çekebiliriz bugün. Anlayamadım. Yani bugün
Nah çekeriz.
<laughs> ne çekebiliriz?
Bak seni döverim ha.
Ha, gene be.
Şimdi buradan bir üstüne atlarım var ya senin. Bir daha kalkamazsın olduğun yerden.
Tamam. Yani bir tane daha yarına bir video daha gelebilir. Belki.
O da belki yani.
<laughs> Yani belki.
Her gün atacak. Her gün atacak halim yok ya benim video.
Yani.
Bu arada sırtımı kaşıyorum. Burada dolap var.
Evet.
Bir daha bak. Bir daha gülersen seni burada üstüne atlarım.
Tamam niye gülüyorsun?
Biliyor musun? Seni ben.
Yat aşağı yat yat.
Ay gülünce ne oluyor Allah için ya?
Evet arkadaşlar, kapanışı biraz fazla uzattık galiba. O zaman görüşürüz.
Kapat.
Işınlan, ışınlan çabuk, kapıları kapatmamız lazım. Önlem alalım, önlem önlem önlem. Bakalım.
Kapalı zaten.
Dur. Bu ne lan? Oo, kapıları kapa. Geldi. Geldi.
Geldi.
Evet.
O ne? O ne yapıyor lan? Aga öldük.
Evet arkadaşlar, sıfırlayacağım, dur.
Ölerek.
Evet.
Maalesef ölerek videoyu bitiriyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım videoyu beğenip like atmışsınızdır. Biz de bir kapanış yapamadık anasını satayım, değil mi Seyit?
Evet. Öldük maalesef ve bitti.
Evet.
Hadi bay bay.
Ne alakası var ha? Hadi bay bay lan! Kanala abone ol!
Videoyu like atın. Kanala abone olun.
Kanala abone ol!